Telden kanaldan herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere Android telefonlarınızı hızlandıran uygulamaları tanıtacağım arkadaşlar. 3 tane uygulama var. Bunların hepsini teker teker inceleyeceğiz. İlk öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bu videoyu TuruncuDroid.com için çekiyorum. TuruncuDroid.com'da işinize yarar birçok bilgiyi bulabilirsiniz. Şimdi hemen birinci uygulamamızla başlayalım. Birinci uygulamamız Android Asistan. Bu uygulamayı Google Play'den ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Şimdi hemen açalım. İlk açtığımızda böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Burada telefonunuzdaki pil bilgileri, RAM bilgisi, işlemci bilgisi gibi şeyleri görebiliyorsunuz. Şimdi altı hızlı güçlendirme ve sistem temizleme var. Şimdi sistem temizlemeye girelim. Girdikten sonra bir tarama yapacak arkadaşlar. Ön bellekleri, geçmişleri, boş klasörleri falan tarayacak. Taramasını bekliyoruz. Böylelikle telefonunuzda gereksiz yer kaplayan şeyleri silecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buluyor. Gördüğünüz gibi buldu arkadaşlar. Seçilerini temizlediğin dedikten sonra temizlenmesini bekleyelim. Temizliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi temizledi. Ardından hızlı güçlendirmeye tıklayalım. Burada da sanırım arka plandaki uygulamaları kapatıyor. Evet, gördüğünüz gibi. Android asistan bu kadar. İkinci uygulamamıza geçelim. İkinci uygulamamız cleanmaster. Bunu zaten herkes biliyordur yani. Çok anlatmayacağım. Hemen bir arayüzünü tanıtıp geçeceğim arkadaşlar. Açılmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi açıldı. Şimdi buradan gereksiz dosyalar, antivirüs, telefon hızlandırma uygulama yöneticisi. Gereksiz dosyalara girelim. Burada sanırım az önceki Android asistan'da yaptığı işlemi yapacak. Gördüğünüz gibi burada da aynı işlemi yapıyor arkadaşlar. Buradan çıkalım. Dur diyelim.
Telefon hızlandırma arka plandaki uygulamaları kapatıyor arkadaşlar. Antivirüs sanırım Clean Master'ın kendi virüs programı var o. Uygulama yöneticisinde uygulamalarınızı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Clean Master'da bu kadar arkadaşlar. Üçüncü uygulamamız Greenify. Greenify sadece rootlu telefonlarda çalışıyor arkadaşlar. Greenify şu işe yarıyor. Siz arka plandaki uygulamaları kapatsanız bile o uygulamalar yine de açık kalıyor arkadaşlar. Greenify telefon ekranını kapattığınızda tüm uygulamaları da kapatıyor arkadaşlar. Greenify'yi kullandıktan sonra cidden RAM miktarınızda farklılık göreceğinizden eminim. Şimdi Greenify'ne girelim arkadaşlar. Ben size hemen bir göstereyim. Bir dakika, geri diyelim. Şuradan hemen uygulamaya girelim. Buradan uyutacağınız uygulamaları seçeceksiniz arkadaşlar. Seçtiğiniz uygulamaları ekranı kapattığınızda direkt arka plan dahil olmak üzere direkt kapatacak arkadaşlar. Tamamen kapatacak. Mesela ben Messenger'ı kapatmasını istiyorsam Messenger'a tıklıyorum ve tamama bastığımda direkt uyutulanlar listesine alıyor arkadaşlar. Greenify'de bu kadar. Yalnız Greenify sanırım SuperSU Pro'da çalışıyor. Ben bir sorun yaşadım çünkü. Yani şu root uygulamasının Pro versiyonunda çalışıyor. Onun da Pro versiyonunu zaten internette bulabilirsiniz. Şimdi size göstereceğim Pro versiyonunu. Şu Super User'in Pro versiyonunu indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben de Pro versiyonunda. Başka da bir şey yok zaten. Bir de şu Android Asistan'da son olarak unuttuğum bir şey var. Onu göstereyim arkadaşlar. Araçlara girdiğinizde, araçlara girin yani. Araçlarda bir dakika. Gördüğünüz gibi burada sizin için yararlı şeyler var. Reklamları kaldır var. İzinler, sistem bilgisi, dosya yöneticisi, başlangıç yöneticisi, bilgi kullanımı, toplu yükle, toplu kaldır gibi şeyler var. Bunu da göstereyim dedim arkadaşlar. Başka da bir şey yok zaten.
TuruncuDroid.com'da sizin için birçok yararlı bilgi var arkadaşlar. Mutlaka ziyaret etmenizi öneririm. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. İstek videolarınız için sosyal medya hesaplarımıza mesaj atabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.